Bebekler, sarı saça uzun süre dönemeyeceğim. Yani bu soru o kadar çok alıyorum, deli gibi alıyorum ve her yayınımda da dile getiriyorum. Bir süre bu şekilde devam edeceğim. Çünkü saçlarım çok ince telli ve yani yıllardır sarıyı kullandığım için çok yıprandı saçlarım. Şu anda da biraz dinlenmesini istiyorum. Yani böyle bir ay falan dinlensin ya. Bir salın lütfen. Bütün sorun da burada başlıyor herhalde. Ben ilaç kullanamıyorum işte. İlaç kullanamadığım için de hastalıklarım böyle uzuyor. Hemen iyileşemiyorum. Ve kendimi, vücudumu seruma alıştırdığım için artık serum da etki etmiyor bir yerden sonra. Biliyorsunuz, az çok bilenler vardır aranızda. Böyle sürünüyorum. <laughs> Yani bir rutin atasözü var. Bilenler bilir. Kimseyi alıp da hayatınızın merkezine koymayın. Hep kendinizi çok sevin. Varsın egoist desinler, varsın kendini beğenmiş desinler. Ama kendinizden başka kimseye gerçekten çok fazla değer vermeyin. Kendi kıymetinizi bilin. Bunu hep söylüyorum. Son zamanlarda biraz kilo verdim, bunun farkındayım. Ama hep böyle şey yaptığınız bir konu var. Rotinde kendine ne yaptın? Yüzümde böyle evrim geçirmişçesine böyle bir fark görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ben gece uyurken dişlerimi sıkan bir insandım. Yani şuralarımdan böyle rahatsız olan bir insandım. Dişlerimi sıkıyordum uyurken. Masseter botoksu diye bir şey var böyle. Yani masseter de diyenler var buna. Onu yaptırdım ve onu yaptırdıktan sonra artık dişlerimi sıkmamaya başladım. Ve şuramdaki kemiğim benim genellikle orijinal, yani doğuştan olan böyle jawline'lı gibiydi. İşte o botoksu yaptırdıktan sonra benim birazcık daha şuram inceldi. Biliyorsunuz, o botoksu bilenler biliyor. Yüzü daha bir küçültüyor ve inceltiyor. Aslında bütün büyük bir fark oradan geliyor. Ve siz bunu fark ediyorsunuz. Ama geçici bir şey bu arada. Yani kaç ay oldu bilmiyorum ama 4 ay oldu. Herhalde 1-2 aya kadar toparlanır diye tahmin ediyorum. Tekrar eski yüzüme dönecek inşallah.